Uzun bir aradan sonra hepinize selamlar. Artık sezon geldi malum. Ee, aslında kışın da motosiklet kullandım ama, e, video çekmek için ne zaman ne vakit ayırmadım. Oluyor bazen böyle. Yeni sezonda tekrardan birlikteyiz. Umarım, e, bu defa çok ara vermeden devam edebilirim. İzmir'de hava gördüğünüz gibi güzel. E, bir haftalık kötü bir hava döneminden sonra hava güzelleşti. Evet, bugün motosikletimi güzelce temizledim. Ee, çok fazla yıkamadığımı söylemiştim daha önce. Çok fazla sevmiyorum suyla bir arada olmasını motosikletimin. Yaklaşık bir buçuk yıllık aradan sonra veya bir yıllık bir aradan sonra motosikletimi tekrar yıkadım, temizledim. Ee, yollardayız. Biraz suyumuzu akıtacağız, biraz hava alacağız. Hazır havada güzelken konuşalım istedim. Bilmeyenler için hatırlatayım. A iki Teker dergisine, e, artık yazılar yazmaya başladım. Şu ana kadar iki yazım yayınlandı. Önümüzdeki süreçte devamı gelecek inşallah. Oradan artık yazılarımı, e, merak ettiğiniz konular varsa buradan, e, YouTube'dan yorumlar üzerinden veya Instagram'dan, e, D M'den yazarak sorularınızı iletirseniz, hani merak ettiğiniz konuları bana da yardımcı olmuş olursunuz. Bu süreçte evet, video olarak çok fazla içerik çekemedim. Hatta hiç çekmedim. Ee, ama kendime özel bazı konularda kendimi geliştirecek şekilde çalışmalarım oldu. Bunlardan bir tanesi de işte dergilere makale yazmak. Daha önce Alişan sağ olsun, e, yüz Oktan T V'nin kendi internet sitesinde yazdığım yazılar vardı. Oraya da, e, bakıp oradan da takip edebilirsiniz. Yine Alişan için, yani yüz Oktan T V için yazmaya devam edeceğim. Oraya da yazılar gelecek. E, internet sitesini biraz daha aktif hale getirdiğimiz dönemde yazılarım ekstra, hani A iki Teker dergisinden farklı olarak orala-, orası için de yazacağım. Ama A iki Teker dergisini de takip ederseniz sevinirim. Dijital platformlardan veya basılı olarak alabiliyorsunuz. Onu da buradan söylemiş olayım. Son zamanlarda dikkatimi çeken en önemli konuya değinmek istiyorum bugün. Ee, biz motosikletliler olarak trafikte çok fazla işte araçlardan veya, e, bizi önemsemeyen insanlardan, mesela bunlar gibi, bak adam mesela hiç bakmadan soluna çıkabiliyor, geri zekalı. Böyle geri zekalılar gibi insanlara çok kızıyoruz. Diyoruz ki kardeşim yani bizi niye görmüyorsunuz, bizi niye duymuyorsunuz diyoruz. Ama diğer taraftan motosiklet kullanıcılarının kurallara uymadığını düşünüyorum. Bu benim şahsi kanaatim. Kimse üzerine alınmasın. Ama yaz geldiği zaman şort tişört motosiklet kullanan insanlar, e, yasak olmasına rağmen emniyet şeridini kullanan insanlar, Trafikte işte kırmızı ışıkta veya başka bir şekilde geçen insanlar. Ya bunlar bizim arkadaşlarımız. Beraber motosiklet kullanıyoruz. Hepimiz iki teker üzerindeyiz. Ama bazı arkadaşlarımız kurallara nedense uymuyorlar. Ama motosikletçiler bu şekilde uymazken otomobilciler uymadığı zaman kıyamet koparmaya çalışıyoruz. Bunu da çok seviyoruz. Bence bu bir ikiyüzlülük oluyor. Bana öyle geliyor. Buradan hani beni takip eden insanlara tavsiyem, lütfen ya hepimiz her zaman kurallara uyalım ya da e, arabalar veya otomobiller uysun da kurallara bizi dikkat etsinler de biz kafamıza göre takılalım, olmaz. Ya hepimiz kurallara uyacağız ya hiçbirimiz kurallara uymayacağız. Bu kadar basit. Ya da siz kurallara uymuyorsunuz, kurallara uymayan insanlara da boş yere atar gider saygısızlık yapmayın. İşte ayna kıran veya kavga çıkaran tipler de var mesela. YouTube'da çok fenomen olmuş bazı insanlar. Yani hiçbir ekipman giymiyor, eldiven yok, mont yok, hiçbir koruyucu ekipman yok, sinyal kullanımı diye bir şey yok. Hiçbir şey yok. Ama işte kavga, gürültü, yok önüme kırdın, yok bilmem ne yaptın. Yani tabii ki izlemek isteyen insanlar izleyebilir. Aa, keşke buradan girseydim. Neyse oradan gireyim. Sağım solum müsait. Frenlerim biraz kötü çünkü galiba motorun bir, bir nebze de olsa e, kaçmış diskime. Motorinler de biliyorsunuz bir, bir tık yağlı olduğu için şu an mesela fren hissiyatım çok kötü. Sizlere de tavsiyemdir. Temizlik yaptıktan sonra lütfen frenlerinizi bir kontrol edin. Alışana kadar dikkatli kullanın. Hız yapmamaya çalışın. Bugün biraz orman yollarına girmek istedim. O yüzden bu taraflara geldim. Genelde ben hep şehir merkezinde e, evden işe giderken, işten eve gelirken üzerinde videolar çekiyordum. Bu defa o yüzden farklı bir rota seçmek istedim. Bu yolda daha önce çektiğim videolar vardı. Ama olsun, burası hem bana yakın hem de çok sevdiğim bir yol. Sakin. Evet, ne diyordum? Kurallara uymayanları söyledik, hatırlattık. İkinci olayımız ise e, yine YouTube'da çok fazla kaza videoları izliyorum. yüz Oktan T V'de Alişan da geçenlerde bununla ilgili videolar yaptı. Şimdi arkadaşlar e, o bilmediğimiz trafik kurallarında hepimizin bir hız limiti var. Yani ve motosikletlerin hız limiti çoğu zaman otomobillerden daha düşük. Bunu öncelikle hatırlatayım. Ee, böyle olmasına rağmen çok fazla hız yapıyoruz. Hem şeridimizden gitmiyoruz, hem iki arabanın arasından geçiyoruz, hem de limitimizin üzerinde sürat kullanıyoruz. Ya zaten her şeyi geçtim. Trafik kurallarını, cezayı. Ya önce şunu bir fark etmeniz lazım. Yani her motosikletin, her aracın bir durabileceği mesafe var. Buna dikkat etmiyorsunuz. Yani Şimdi ben mesela bu virajda dışarıda olsaydım, o arabada içeriden gelseydi o benim frenajım onu kurtarmaya yetmeyecekti. Hızım düşük olmasına rağmen yetmeyecekti. Bu tarz durumlar için mümkünse e, sizlere tavsiyem hem trafik kanunundan hız limitlerimize bir bakalım. Herkes bir öğrenmiş olsun. E, hem de e, lütfen motosikletinizi ve kendinizi bilin. Yani e, grup sürüşü mesela ben çok sevmiyorum. Yani önümdeki adam veya arkamdaki adam benim yeteneklerimi bilmiyor olabilir. Ben önümdeki veya arkamdaki adamdan daha yeteneksiz e, veya daha kabiliyetsiz olabilirim veya benim motosikletim daha kabiliyetsiz olabilir. Yani mesela ben şu an motosikletimle e, fren yaptığım zaman benim normalde alışkın olduğum mesafede durmuyor. Bunu biliyorum. Ama arkamdaki adam bunu bilmiyor olabilir. Ve ben orada duramayacağımı bilirken arkamdaki adam bilmezse maalesef kötü sonuçlar doğurabilir. O yüzden lütfen dikkat edelim. Yani benim videolarımda genel olarak bu şeylerden bahsediyorum sana. Ee, hani kurallara uymanı söylüyorum. İşte dikkat etmeni söylüyorum. Birbirimize saygılı olmayı söylüyorum. Bunları söylemeye devam edeceğim. Çünkü gerçekten e, otomobilcilere bu kadar kızarken ben bizlerin yeteri kadar kurallara uyduğunu düşünmüyorum. Bu benim düşüncem. Yani e, herkesin düşüncesine saygı duyuyorum. Bu benim düşüncem böyle. Umarım sizler de öyle yaparsınız. Yani yapmalısınız bence. Her şeyi de geçtim. Eğitim, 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 eğitim. Herkes mesela işte geçen Metehan Hoca'nın canlı yayında da mesela aynı muhabbetler. Eğitim niye orada yok? Eğitim niye burada yok? Eğitim ücretleri neden pahalı? Ya arkadaşlar, eğitimi alabilme imkanınız yoksa kendi kendinize eğitim yapın ya. İşte viraj videolarını izleyin internetten. Gelin böyle işte köy yollarına, dağ yollarına. İşte kombine fren, ani duruş, ee, işte sekiz çizme, kapalı alan eğitimleri. Ya YouTube'da onlarca yerli yabancı eğitici videolar var. Bunları izleyin, gelin, uygulayın yollarda. Yani eğitim yapabileceğiniz alanlar var. Mesela bu trafik, ya burası çok trafiksiz bir yol. Biz burada genelde arkadaşlarla, yeni başlayan arkadaşlarla eğitim yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Viraja nerede gireceğiz? Nerede çıkacağız? Ben eğitim aldım mı? Almadım. İnşallah imkanım olursa almak istiyorum. Alacağız inşallah. Ama şu an bir eğitimim yok. Yok diye de kendimi salmıyorum. Bundan bahsediyorum yani. E, evet, eğitimim yok ama eğitim yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. İşte viraja giriş çıkışlar olsun, e, frenleme olsun, kapalı alan eğitimi olsun. Ya ben hala yapıyorum. Dördüncü yılım. Bu benim dördüncü mü? Dördüncü motosikletim. <clears throat> Her motosikletimi aldığımda bir ay iki ay sürekli eğitim yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Sizlere de tavsiyem bunları yapmanız yönünde olacak. Dereler akıyor mesela, çok hoşuma gidiyor böyle dere kenarlarından falan gitmek gelmek.
Bugünlük bu kadar yeter. Bu bizim için bir geri dönüş videosu olsun. Ben biraz daha yukarılara çıkacağım. Ee, gerçi yakıtım da azmış. Ona göre hareket edeceğim. Ayrıca son olarak şunu hatırlatıyorum. Ee, motosikletlerinizin kullanıcı el kitaplarını muhakkak okuyun. Muhakkak. Çünkü yola çıkmadan önce motosikletinizin yapılması gereken kontroller, üzerinize giymeniz gereken minimum ekipman. Uf, yol burada çok kötü. Buradan geri döneyim ben. Ama şu kamyon amca geçtikten sonra döneyim. Çünkü kamyon amca bayağı sert geliyor. Al. Alın işte size. Kaç kilometre hızla gidiyor. Al. Alın işte. Siz bu adamla aynı yoldasınız. Onu unutmayın yani. Canlı canlı örnek oldu. Şu an ne arkamı ne önümü göremiyorum. Önü biraz daha gördüm. Arkamdan gördüm. Yani bu adamlara lütfen dikkat edin. Kendinizi böyle insanlara yem etmeyin. Saygısız, kurallara uymayan bir arkadaşımız. Kullanıcı el kitaplarınızı mutlaka mutlaka okuyun. Neden? Yola çıkmadan önce giymeniz gereken minimum ekipman. Yola çıkmadan önce motosiklet, motosikletinizde bakmanız gereken yerler, kontrol etmeniz gereken noktalar. Ee, herhangi bir arıza başına, başınıza geldiğinde veya herhangi bir problem olduğunda neler yapmanız gerektiği. Konu çok dağıldı, kusura bakmayın. Ee, bugünlük bu kadar olsun. Yolumuz kötü olduğu için yoldan da döndüm. Zaten videoyu da bitirmek istiyordum. Hem yakıtım da azaldı. Riske girmeyelim. Kendinize iyi bakın. A iki Teker dergisini takip etmeyi unutmayın. Ayrıca e, varsa önerileriniz yorum kısmına veya Instagram hesabımdan D M'lerden yazarsanız çok sevinirim. Hadi eyvallah. Böyle tek giriş tek geliş yollarda, evet, viraj kuralları belli. Hani sağ virajda sola, sola virajda sağa yaklaşmanız lazım ama mümkünse böyle viraj girişlerinde arkasını görmüyorsanız kendinizi emniyete alacak yerden daha yavaşça geçin. Çünkü karşıdan gelenler sizin şeridinize girip gelebiliyorlar maalesef. Biz kendi emniyetimizi alacağız. Rahmetli Altın Elbiseli adamın söylediği gibi motosiklet emniyetsiz değil. Bu yolları kullananlar emniyetsiz hale getiriyor. Maalesef öyle.